Pazara gitmeye korkuyor. Yani cebindekini hesaplıyor. Acaba pazarlık yapmadan bir şey alamıyor.
Asgari ücrette yapılan komik rakam emekliyi güldürdü.
Çok güldük. iki bin yirmi beşte daha çok güleceğiz böyle giderse.
yirmi iki bin vermişse ben ona ne diyeyim ki? Bize de yarısını bile vermez.
Milyonlarca emekli açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edildi.
Adam kira olmuş on beş kağıt, yirmi kağıt. Nasıl geçinecek bu adam?
Artık nasıl yaşayacaksak Allah'a emanet gidiyoruz vallahi. İşte on beş yirmi bin lira olmuş bir ev kirası. Nasıl olacak abi? Bana bunu bir açıklasın ya.
Yeni yılda enflasyon farkının yanı sıra küçük de olsa bir refah payı eklenebileceği beklentileri asgari ücretin açıklanmasıyla sona erdi.
Valla biz bir şey beklemiyoruz bu hükümetten, bir şey beklemiyoruz.
Biz iki bin yirmi beş yılından da umutlu değiliz. Yani verecekler para on üç bin beş yüz lira civarında.
Emekli geçim sıkıntısını derinden hissediyor. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira. Bu para kiraya, mutfağa, pazara yetmiyor.
yirmi yedi yirmi sekiz olması lazım geçinebilmek için normal şartlarda. Kiraları biliyorsunuz ateş pahası, geçim sıkıntısı var.
Bizi öldürdüler diyor karın tokluğuna yaşamaya çalışan emekli. Günü kurtarıyor, indirimi kovalıyor.
Emekliyi öldürdüler hemşerim. Emekli bitti. Emekli ev kirasını ödeyemiyor. Geçimini sağlayamıyor. Her şey pahalı. Uçmuş her şey. Cumhurbaşkanımız pazarlardan hiç haberi yok. Piyasadan hiç haberi yok.
Hatay sokaklarından tepki yükseliyor Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a. Artık bıçak kemiğe dayandı.
Saraya mesajım, bir an önce bu ülkeyi terk edip gitmeleri. Hayatımda bu yaşa geldim, altmış sekiz yaşındayım. Ben böyle yönetim görmedim. Böyle pahalılık görmedim. Böyle zulüm görmedim. Yani her şeyle ya seçimle gelmişsin, seçimle gideceksin. Sen koy, millet seni değiştirsin. Güle güle git kardeşim.
Emekli görmezden geliniyor. Aldıkları para aylık değil, harçlık değerinde.
Ya ne doyurur abi, emekli aç zaten kardeşim ya. Emekli aç, ev olmayan bir de onu düşün.
Asgari ücret yüzde otuz aldı ama bu emekli yüzde otuz bile verilmeyecek. Ya ondan daha kötü.